Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız hamdolsun daha iyiyim, daha da iyi olacağım inşallah. Rabbim beterinden korusun, Rabbim tüm hastalarımıza şafi ismiyle şifa versin inşallah diyorum. Bugün yine güzel bir açılımla karşınızdayım. Aklınızdaki, kalbinizdeki, hayatınızdaki eşiniz, sevgiliniz, flörtünüz, platonik olduğunuz hiç fark etmez. Arkadaşlarım, size yaptıklarından ötürü pişman mı diye bir bakım yapacağım. Ama onun öncesinde hep diyorum, olumlu olanları alıp kabul ediyoruz. Olumsuz olanları ya ederek evrene iade ediyoruz. Aynı zamanda arkadaşlarım dışarıdaki conconlarımızı da beslemeyi unutmayalım. Ee, o yüzden güzel güzel olumlanalım. Birbirimize güzel enerjilerimiz geçsin. Lütfen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yineliyorum, abone olan, yorum ve beğeni yapan arkadaşlarımı etkileşimime dahil ediyorum. Çünkü alma verme dengemizi tamamlamak çok önemli benim için. Hani o enerjiyi çekiyorum, enerji okumaya çalışıyorum vesaire arkadaşlarım. Lütfen bunları düşünerekten sakın <laughs> yanlış anlamayın. Ee, aynı zamanda videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında WhatsApp'tan yazılı iletişime geçerek özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlarım. Bu açılıma ne zaman denk geliyorsanız o zaman baz alabilirsiniz. Hep söylüyorum, zamansız zamana açılımlardı, açılımlardır. O yüzden arkadaşlarım ona göre izleyebilirsiniz. Hadi bismillah diyelim. Niyet aldığınız insanın üçer defa adını soyadını sizler bana karşınızdaymışım gibi söyleyin arkadaşlarım. Ben de şöyle bir enerjisine bakalım. Bakayım. Ne durumda, nasıl bir enerjide niyet aldığınız insan. Bu arada bazı arkadaşlarım hani özelden yazıyor, onu da söyleyeyim. Hani TikTok'ta neden yayın yapmıyorsun gibi. Ee, arkadaşlarım ben Instagram adresi bile çıkartıp işte Star Tarot yazıp da bunu bir aktifleştiremeyen insanım. Hani TikTok'ta falan bilmiyorum, hani biraz zorlanabilirim. O yüzden benim e, iletişime geçebileceğiniz yerim YouTube kanalım. Bol bol da beklerim. Şimdi bakalım. <coughs> İşte böyle öksürük de yapıyor maalesef. Şimdi şöyle bir an enerjisine bakalım. Pişman bir enerjide aslında niyet aldığınız insan. Yani konuşamadığı şeyler var. Arkadaşlar açık ve net sizinle konuşmak isteyip de konuşamadığı şeyler var. Boğaz çakrası ciddi anlamda tıkalı. Yani hep böyle bir strateji enerjisinde söylemek istediğini söylemiyor, yapmak istediğini yapmıyor. Bir gurur, bir ego.
Maalesef böyle bir enerjiden ne diyeceğimi bilemedim, kaldım. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Bakıldığı zaman evet diyor ki kalbini diyor çok kırdım diyor. Yani ruhani boyutta birbirinizi hissediyorsunuz, özlüyorsunuz, aranızda ciddi anlamda etkileşim var. Fakat sizi kendinden üstün görüyor olabilir, sizi kendisine göre çok egolu, narsist buluyor olabilir. Ama diyor ki ben beni sevdiğini biliyorum çünkü ben sevgimi ondan alıyorum ama şu anda dediğim gibi ciddi anlamda <clears throat> boğaz çakrası tıkalı olduğu için malum bana da sirayet ediyor durum. Boğaz çakrası tıkalı olduğu için arkadaşlarım konuşamıyor. Sadece sizinle konuştuğunu veya yapmak istediğini sürekli hayal ediyor, rüyasında görüyor. Böyle düşünüp düşünüp daldığı bir enerjide. Yani aslında e, şunun farkında ve bilinci, bilincinde fazlasıyla diyor kalbini kırdım, onu çok üzdüm diyor. Ama bir gurur, bir ego, yani böyle bir enerjide maalesef niyet aldığınız insan. Şimdi bakalım niyet aldığınız insan yaptıklarından ötürü pişman mı? Bunun vicdanını yaşıyor mu? Ne durumdaymış? Bir ona bakalım şöyle. Hızlı hızlı. Bu arada hep söylüyorum, kanalıma vermiş olduğunuz önemden ötürü çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı severek okuyorum arkadaşlarım. Ee, birbirimize uyumlanabilmek çok çok önemli. Bunu da inşallah hamdolsun yapıyoruz. Rabbime çok şükür. Şimdi bakalım. Niyet aldığınız insan pişman mı? Bana sürpriz olsun şöyle. Hızlı hızlı açayım. Bol bol aldım vallahi. Bakalım pişman mı niyet aldığınız insan? Geberiyor pişmanlıktan. Bayağı pişman. Bayağı bayağı pişman. İsabet olmuş bir yerde de. Yani İkizler Kova Terazi burcu. Yoğunlukta çık çıkmış arkadaşlarım. Çık çık neyse. <laughs> Yükselen ay burcu olabilir. Şimdi aslında başta şunu söyleyeyim. Birbirinize karşı çok öfkeli, çok sinirli. Birbirinize aynısınız. Hani bir şey olsa, bir durum olsa böyle çat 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 söylesem. Enerjisinde de zaten çıktı arkadaşlarım. Sizin böyle kendisine karşı kibirli, egolu olduğunuzu falan düşünüyor ama dönüp bakıldığı zaman hani kendisi de size karşı böyle bir enerjide. Yani bu durumunuz iki taraflı diyebilirim. Şimdi arkadaşlarım baktığımda ne sizle olabiliyor ne sizsiz olabiliyor. Yani bir şehir dışı olayı olabilir, bir yurt dışından biri olabilir veya uzak mesafe ilişkisi olabilir. Hani böyle bir durum var ama dediğim gibi ne sizden kopabiliyor ne önüne bakabiliyor. Yani bakıldığı zaman sorumuzun cevabı net geldi. Geberiyor pişmanlıktan, ciddi anlamda çok pişman, çok üzgün, ortada kaldım, yalnız kaldım diyor. Fakat bir o kadar da size karşı böyle net kararlı bir şekilde iletişime geçmek istiyor ama Sıkılı, yani böyle sıkıntı da çıkarırım diye de korkusu var. Mahkemelik olduğunuz bir insan olabilir, niyet aldığınız insan mahkemelik konularınız olabilir veya sizinle ilgili sürekli muhakeme yaptığı bir durum olabilir arkadaşlarım. Evet, size karşı gerçekten duvar gibi, tamamen böyle nötr bir şekilde, hani hiçbir şekilde e, durumunu izah etmiyor, ifade etmiyor, belli etmiyor hani bu halde. Çünkü sebebi de şu, gösteriyorum ki siz de görün. Sizinle kendisine karşı çünkü tepki vereceğinizi, sıkıntı, problem çıkaracağınızı düşünüyor kendisine göre. Böyle bir durum var ama dönüp bakıldığı zaman bakın hem çok pişman dedim ya, pişmanlıktan geberiyor hem de bu halde. Bakın diyor ki yani ben tamamen bitmiş bir haldeyim. Elim kolum kalkmıyor. Ruh, hani ruhen zaten çöktüm. Üzerine bir de bu geldi. Ben hak etmediğim muameleleri görüyorum. Evet, pişman mıyım? Çok pişmanım. Ortadayım, yalnızım, bir çareyim diyor. Vallahi ah ettiyseniz de sağlam vurmuş. Hani onu söyleyeyim. Bakıldığı zaman ama aranızda gerçekten bir güce gelmek istiyor ama aranızda ciddi anlamda sizin telepatik bağ var. Yani o hissiyat, özlem, hani bu e, durum fazlasıyla yüksek. Bir de ben burada ciddi anlamda emek verilmiş bir ilişki görüyorum. Yani hani ciddi anlamda emek verilmiş veya tam ilişki boyutuna gelinmediyse de ciddi anlamda bir bekleyiş, bir süreç geçmiş gibi görünüyor. Eşinizse de sanki böyle bir emek vererek, hani ciddi anlamda dediğim gibi bir emek vererek bir araya gelme veya evlilikte bir şeyleri oturtup bir rayına oturtması hani bir zaman almış gibi görünüyor. Ama arkadaşlarım açık ve net şunu söylüyorum. Üçlü zamanlarda mutlu olacağınız haberler var. Niyet aldığınız insanla ilgili tamamen bu durum dengeye gelecek ve çok güzel bir şekilde Rabbimin izniyle sıfırdan yeni bir başlangıç yapılacağı görülüyor. Yani beklediğiniz teklifler, o problemler, sıkıntılar. A, pişman mı? Evet, onu fazlasıyla göreceğiniz güzel bir döneme, döngüye gireceğinizi ben burada görüyorum. Çünkü sıfırdan güzel bir başlangıç verdi. Bir de şöyle bir melek mesajı alalım. Uzun zamandır almıyoruz. Bakın melek mesajım sizlerle ilgili ne diyor? Niyet aldığınız insanla ilgili nasıl bir cevap verecek? Bir de onunla ilgili mesaj alalım. Yani direkt zaten cevabımızı aldık. Pişman mı? Geberiyor yani pişmanlıktan ama gurur ve ego yanı sıra. Şimdi güzel bir başlangıç, güzelliklerle olacağı, yeni güzel e, bir döngüye gireceğinizi, döneme gireceğinizi zaten melek destem burada bildiriyor. Masumiyet içerikli, gayet böyle iyi niyetli, saf niyetli bir şekilde güzel bir enerji içinde olacağını da veriyor arkadaşlarım. Niyet aldığınız insanla ilgili durumunuzda kimseye dinleme, kalbinin sesine dinle mesajı verdi. Çünkü evrenden sürekli sizlere işaretler gelecek. Yani şöyle, iki kişi konuşurken hep bunun zaten örneğini verirdim. Pat diye siz bir şey düşünürken size oradan cevap gelebilir. Çok alakasız bir şekilde. Televizyondan, dinlediğiniz müzikten, billboardlardan bir şekilde size o mesaj gelebilir arkadaşlarım. O yüzden lütfen bence etrafınızdaki işaretlere çok çok dikkat edin.
Ve istikrarlı güzel bir gelişme olacağını zaten melek destelerimde melek enerjisiyle bize bildirdi arkadaşlarım. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Bence güzel bir açılımdı ve çok şükür sorumuza beni izleyen can abonelerim. Demek ki enerjilerimiz uyumlanıyor ki çok güzel net bir şekilde zaten burada cevabımızı aldık. Evet, pişman mı? Tabii ki çok pişman yani. Umarım arkadaşlarım siz de beğenmişsinizdir, uyumlanabilmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yineliyorum, alma verme dengemizi tamamlamak adına, hikayenizin bir nebze de olsun bana dokunabilmesi adına arkadaşlarım, e, abone olan, yorum ve beğeni yapan arkadaşlarımı etkileşimime, niyetime dahil ediyorum. Yani hani böyle küstahlık, e, hani ego falan olarak düşünmeyin. Çünkü yineliyorum, hani alma verme dengemizi tamamlamak biz okuyucular için çok çok önemli çünkü. Aynı zamanda dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Aramaları açmıyorum, yineliyorum. Yazılı iletişime geçenlere de cevap veriyorum. Şimdi kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.